Anne dur baştan bir ya.
O elindekiler kaç? Göster bakayım.
2
Evet.
0
Evet. Ela sendekiler kaç?
2000
Ela. Sendekiler?
2000
2 2. 2022.
2000 Bir de 3.
2022'ye girildi.
Değişelim mi? Az. 2000
Senin?
Ben de
Ama benim
dur dur.
Ama benim
Anne benim kızım.
3 tane.
<laughs> Ela. 2022'ye mi girdin?
Anne bak ben çok güzel yapacağım.
<laughs> Cadı kızlar.
<laughs>